Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yaptığımız çalışma kül hak bağlamasıdır. Yani üzerinizdeki olumsuzlukların bağlanmasıdır. Hiçbir şekilde size farklı şekilde zarar vermemesi için yapılan bir çalışma. Buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı cüzdanınızdan hiç ayırmıyorsunuz. Üzerinizdeki olumsuzlukların kapması için. Bir yıl sonra bu kağıdı toprağa gömebilirsiniz. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar size yardımcı olmaya çalışırım. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Eğer kendinize sabun büyüsü yani ölüm büyüsü yapıldığını düşünüyorsanız, sürekli hasta oluyorsanız bu hazırladığımız kağıdı bir suyun içine koyun ve bir gün bekletin. O bir gün sonunda eğer ki bu kağıdın üzerindeki yazılar duruyorsa, pardon yanlış söyledim. Eğer ki bu yazıların hepsi kaybolmuşsa o zaman üzerinizde ölüm büyüsü vardır demektir. Bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Ayrıntılı şekilde konuşabiliriz bu konu hakkında herkesle. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Daha sonra bilgisayar çıktısını alın. Dediklerimi yapın. Allah'a emanet olun.